Çorum Belediyesi Buhara Kültür Merkezi Kreş öğrencileri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı makamında ziyaret etti.
Merhaba.
Sevgili başkanım, öğretmenler ve büyükleri, bugün 23 Nisan. Bizi kabul ettiğiniz için arkadaşlarımıza
Gösterim sunacaksınız. Alkışlıyoruz.
Minikler Başkan Aşgın'a çiçek takdim etti, ardından ufak bir gösteri sundu. 23 Nisan Başkanı olarak makam koltuğuna oturan Aymina Buluş'sa yol ve park yapmak istediğini söyledi. Minik misafirlerine kısa bir konuşma yapan Başkan Aşgın bu yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. yılını kutladıklarını söyledi. Aşgın tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun dedi.
Yarın ne yarın var? Ne var yarın? 23 Nisan. Ne 23 Nisan ne? Çocuk Bayramı. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu bayramı çocuklara kim armağan etmiş? Atatürk armağan etmiş. 101. yılı. 101. yılındayız şu anda. Başkanım beğendin mi? Başkan olunca neler yapacaksın?
Başka neler yapmak?
Park yapmak istiyorsun. Nereye park yapacaksın? Evin oraya. Başka neler yapacaksın başkan olunca? Yol yapacağım. Başka? Yol ve park yapacaksın.
Minik öğrenciler temsili görevini tamamladıktan sonra makamı Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın'a teslim etti. Başkan Aşgın da miniklere hediyeler verdi.
Neler yapacaksın başkan olunca?
Başkan olunca dans yapacağım.
Ne yapacaksın?
Dans.
Ders yapacağım.
Olduğu yer cik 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 diye nereden canlandı, pencereye konmuştur.